Biz bunu istiyoruz. Yani buradaki seçim sloganımızdaki gibi unutmak değil hedefimiz. Biz halkla beraber yaşamak istiyoruz. Ve bunu da söylüyorum. Ben eğer kazanırsam, Allah'ın huzurunda, yani Cenab-ı Allah nasip eder kazanırsam, benim oturduğum mahalle Ünaldı Mahallesi. Ve ben oradaki belediye evlerinden ev tutup orada oturacağım. Halkın içinde olacağım. Ve bunu da söze söz veriyorum.
Ve bizim, bizi yöneten arkadaşlarımız da, bizi yöneten hükümetimiz olsun, devletimiz olsun, belediye başkanımız olsun, lahmacunun arasında kuşbaşını sarıp yiyiler, vatandaşın acı olduğunu düşünmeyeler. Bir kilo yeşil soğan on beş liraya. Vatandaşın alım gücü kalmamış, vatandaş gırtlağa kadar borçlanmış, herkes faiz içine gömülmüş. Gaziantep'te herkes elli, elli milyon, Türkiye'de elli milyon insan borç altında, borç yükünde dırın dırın ırmanıyor. Zenginlerimize bakık, fabrikatörlerimize bakık, hep bu şeylerini kapatmışlar. Kilit vurmuşlar. Ceplerinde çay paraları olmayan arkadaşlarımız var. Onun için bu adamın da <clears throat> Mahmut Karalar'ın da bu vatandaşlara yardımcı olacağını bildiğimden kendimi de olarak destekliyorum.